Psikiyatrik ilaçlar birçok cinsel yan etkiye sebep olabilirler. Ancak bunların hepsi geri dönüşlüdür ve ilaç bırakıldığında bütün etkiler kişiden tamamen ortadan kalkar. Özellikle antidepresan ilaçlar cinsel isteksizlik ve erkeklerde geç boşalma problemine sebep olabilir. Yine bu durumda kişinin yaşı, cinsiyeti, cinsel hayatı ve o anki ruhsal durumunun nitelikleri göz önünde bulundurularak uygun ilaç seçimi danışanla birlikte karar verilebilir. Yan etki profili çok daha düşük ilaçlar var. Eğer bu danışan için uygunsa bunlara geçilebilir. Antipsikotik ilaçlar ve duygu durumu düzenleyicilerin cinsel yan etkileri biraz daha fazla. Sertleşme bozukluğu, cinsel isteksizlik, geriye boşalma dediğimiz bir duruma yol açabilirler. Böyle şeyler olduğu zaman kişinin panik yapmaması çok önemli. Ruh sağlığı uzmanı muhakkak bu ilaçların cinsel yan etkilerinden bahsetmeli. Yine bu durumda kâr zarar dengesi göz önünde bulundurularak ilaç seçimi yapıyoruz. Örneğin o an kişinin kendisine zarar verme, çevresine zarar verme ya da çok hastalık etkisinde riskli davranışı varsa tabii ki önceliğimiz psikiyatrik tedavinin ön planda tutulması. Akut dönemde bu şekilde tedavi düzenliyoruz. Ancak tedavinin ilerleyen dönemlerinde idame dediğimiz kısımda kişinin sosyal hayatı çok önemli. Cinsellik de sosyal yaşamın büyük bir parçası. Dolayısıyla bu alanda bir etkilenme olduğunda da daha cinsel etki profili düşük ilaçlara danışanla birlikte karar vererek geçiyoruz. Konuyla ilgili daha detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.